Demirciğim, ne yapıyorsun oğlum bakayım burada?
Muz yiyorum babacığım.
Afiyet olsun Demir ama. Oğlum bu ne? Kabukları yere atmışsın. Topla bunları bak, sonra kayar düşersin, başımıza iş alırız ona göre.
Tamam babacığım.
Hadi sen onları topla o zaman, ben içeri gidiyorum. Gideyim biraz televizyon izleyeyim oğlum, tamam mı? Görüşürüz.
Aman bir şey olmaz.
Demir! Demir! Oğlum bir bakar mısın?
Tamam babacığım. Ah, ah başım.
Ne oldu? Ne oldu Demir? Ne oldu sana? Ne oldu oğlum sana?
Muza bastım ve düştüm baba.
Neren acıyor?
Başım.
Kalk hemen doktora gidiyorsun. Haydi hemen hemen hemen. Doktor bey merhabalar. Demir muza basmış, ayağa kaymış, kafasını çarpmış, çok acıyor dedi. Bir kontrol edebilir miyiz hemen?
Tabii hemen bakalım. Bir kontrol edelim Demir seni. Oo, Demir kalbin kuş gibi atıyor. Kalpte sıkıntı yok. İnanmıyorum Demir. Burası çok şişmiş oğlum. Sulu balon sesi geliyor resmen kafandan. Beyin tomografisi çekmemiz gerekiyor Hakan Bey.
Tamam doktor bey, ne gerekiyorsa yapın siz. Ah Demir, ah Demir, ben ne yapacağım seninle böyle?
Evet, şimdi beyin tomografini çekiyoruz Demir. Yalnız ağzını kapat yoksa sonuçlar yanlış çıkabilir. Oo evet. Bitti Demircim. Şimdi sonuçları bekleyeceğiz Hakan Bey.
Doktor bey, burada acayip şeyler var böyle, ben notlar almaya başladım ama beyinde acayip şeyler görüyorum şu anda.
Bu duyduklarım doğru mu yoksa Demir'in beyninin içinden sesler mi geliyor?
Evet doktor bey, ben beyinde bir kediciyim.
Kedi mi?
Evet, size oradan notlar veriyorum. Şu sol üst tarafa bir tane iğne yapın, her şey yoluna gelecek.
İnanmıyorum çünkü sol üst tarafta gerçekten problem var gibi gözüküyor.
Evet doktor bey, görüşürüz.
Alo? Miyav? Miyav? Evet Demircim, ufak bir iğne yapmam gerekiyor kafana. Ondan sonra hiçbir şeyin kalmayacak.
Tamam.
Şöyle dur.
Aa!
Geçti. Şimdi de bandaj yapalım. Bir müddet kafanda kalması gerekiyor. Ağzını sakın açma. Wow Demir. Afacanlığın sonu mumya olmak demekmiş. Mumyaya benzedin Demir.
<laughs>
Mumya çizgi filmini izliyor musun? Ben çok severim.
Ben de.
Demircim artık evine gidebilirsin ama artık lütfen şu afacanlığa son ver.
Tamam doktor bey.
Görüşürüz.
Görüşürüz doktor bey.
Doktor bey çok teşekkür ederiz her şey için. Bizim Afacan yine yaramazlık yaptı ama devam edecektir bu, eminim ben.